Arkadaşlar az önceki atışla alakalı kısa bir not, dipnot geçeyim. Orada bir jantımız vardı. Göbeği delik gördünüz zaten. Bir de jantın solunda küçük bir şişemiz vardı. Onu da ilk atışla vurdum. Ee, yani orada izlediyseniz nişan alma gibi bir olay yok. Yıllardır atış yaptığımızdan kaynaklı bunun e, antrenmanları var. E, merak eden olursa yorumlarda belirtsin. Biraz açıklama yaparım. Bir kas hafızası denen olay var. Artık yıllardır atış yaptığımızdan kolumuzun konumlanması aynı yere geliyor. Yani baktığımız yere elimizi uzattığımızda kasımızın hafızası oturmuş olduğu için direkt nişan alıp atış yapabiliyorsunuz. Bunun jimnastikleri var, e, belli teknikleri var. Onları isterseniz ben size söyleyebilirim. Orada nişan alma gibi bir olay yok yani. Hızlı çektik, uzattık, attık. Ee, uzaktan basit bir olay gibi görünüyor olabilir ama denediğinizde bunun basit olmadığını göreceksiniz.